Ben Ada Birkoğlu, Gaziantep ili Nizip ilçesi SALİH EKMEKÇİ İlkokulu dördüncü sınıfta okumaktayım. Okulumuz Teknofest takımlarından Düşünceli Çocuklar takımının kaptanıyım. Takımımız üç kişiden oluşmaktadır.
Ben Rana, Düşünceli Çocuklar takımının üyesiyim. SALİH EKMEKÇİ İlkokulu dördüncü sınıfta okumaktayım. Takımımızın amacı insan hayatını kolaylaştırmak, insanlara basit çözümler üretmektir. Öğretmenlerimizin yaptığı duyurular sayesinde Teknofest yarışmalarından haberdar olduk.
Ben Damla Çeren, Düşünceli Çocuklar takımının üyesiyim. SALİH EKMEKÇİ İlkokulu dördüncü sınıfta okumaktayım. Öğretmenlerimizin desteğiyle fikirlerimizi geliştirip bu yarışmalara katıldık. Teknofest yarışmalarına katılmaktan dolayı çok heyecanlıyız.
Projemizin adı Araç Yangını Söndürme Sistemi. Projemiz araçlarda çıkan yangınlara sensörler yardımıyla hızlı bir şekilde müdahale etmek için tasarlanmıştır.
Motor bölümüne yangın tüpü yerleştirip kimyevi maddeyi kaput iç kısmını döşenen borular yardımıyla püskürtülecektir. Çıkan yangının oksijen ile teması en az olacak şekilde kaput kapalı iken araçta meydana gelecek yangınlara anında ve kolaylıkla müdahale gerçekleşecektir. Bu sayede yangın aracın tamamını sarmadan söndürülerek hasarın en aza indirilmesi sağlanmış olacaktır.
Özellikle aracın içerisinde insanlar varken yangının aracın tamamına sıçramadan söndürülecek olması projemizin hem can hem mal sağlığına katkısını ortaya koyacaktır.